Evet, vakti geldi. Başlıyoruz. Arınmaya, düşünmeye, kendimizi geliştirmeye. Buna ihtiyacımız var. Karmaşıklıktan kurtulmaya, dinginleşmeye, açık gökyüzünü görmeye. Gün doğmadan kalk, niyetini et, hazırlan. Dünyalık sınırlardan kurtul. Yemeyeceksin, içmeyeceksin. Cinsellikten uzak duracaksın. Hürriyet budur işte. Ruhun doyumuna erişmek. Kayıtlanmaktan kurtulmak. İşte oruç budur. Ağzını tut. Sözlerine dikkat et. Arkadan konuşma. İnsanların arasını karıştırma. O şeytanın fısıltılarından kendini uzak tut. Öğren. Rabbine sığın. Merhametle bak dünyaya. Bak, bak da gör neymiş ufkun ötesi. Sadece işte bunlar, kendini tutanlar bu sırra erişebilir. Ruhun doyumu yememekle, içmemekle, bedensel zevklerden uzak durmakla zafere erişir. En zorlu, çetin anlardan geçerek, karanlık zamandan parlak zamana, artık sen yaratıcının özüyle buluştun, fıtratına kavuştun. Dünya neymiş? O değerler hepsi sizin olsun.
İnancımla, güvencimle buradayım. İnsan bedenimle, ancak sessizliğimle, Rabbimin sesini dinlememle, böylece biliyorum ve odaklanıyorum. Göklere, her şeyin ötesine. Dinle sen de, dinle bu mesajı. İşte oruçla olacak bunlar. Ramazan'la, o zorlu süreci, yokuşu aşmakla. Ötesinde parlak bir zafer, sonsuz bir cennet, tanımsız bir zevk. Sen Rabbinin kulu ol. Kulu ol. Bundan gurur duy. Her şeyi arkana at. Sadece önüne odaklan. O inancı taşı. Rabbine olan güvencini. Haydi başla oruca, kendini tutmaya. Evet.